Bu kadar gavur hayranlığı nedir? Bu kadar terörist hayranlığı nedir? Hiç mi kanın titremiyor? elli bin tane vatan evladı şehit olmuş. Hala bu teröristlere sahip çıkıyorsun ya. Bu adamlar din düşmanı değil mi? Bu adamlar vatan haini değil mi? Bu adamlar terörist değil mi? Ben isim vermiyorum kim olduğunu. Çoğunluk orada. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Amin. Acayip bir şey. Ciddi konuşuyorum, her yerde konuşuyorum. Bilmiyorum nereye varır. Çünkü teröristlerin hakları var. Demokrasi onlara çalışıyor. Acayip bir şey. Acayip bir akıbetteyiz yani. Bakın göreceksiniz diyor, bu memleketi tekrar ele alacağız diyor. Abdülhamid'i devirdikten sonra nasıl ki elli sene geri efendim mezbeleliğe çevirdiler. Aynı o hale getirecekler. Yaparlar mı? Yaparlar gibi görünüyor şu anda. Çoğunluk o tarafta. Bu millet bela arıyor. Başka bir şey diyemiyorum. Ben siyasetle uğraşmam arkadaşım. Benim derdim vatandır. Benim derdim dinimdir. Benim derdim din düşmanlarının şerridir. Bunlar görülüyor ortada. Her şey ortada. Öyle gözü kapamakla bir yere varılmaz. Abdülhamid'i indireceğiz. İndir. Ne oldu? İttihat Terakkiciler. Yani oturup mütalaa etmek lazım. Bu millet neyi düşünüyor ama cümleleri seçerek konuşuyorum. Yani hainlerin aleyhinde konuşmak suç olacak. Allah kötülere fırsat vermesin. Amin. Ama iyi günler gelmiyor arkadaşlar. Güzel şeyler söylemek isterim ama gelmiyor. Şu anda askerimiz yirmi bine yakın teröristi gebertmedi mi? Elleri şen olsun. Allah tamamının etkisiz halini bizlere duyursun inşallah. Allah dinimize, vatanımıza gadredenlere fırsat vermesin.